Deep Web'e girmesini önermiyorum. Deep Web yasal olmayan bir yer ve Deep Web'e girdiğinizde dolandırılma ya da başınıza bir şey gelme ihtimali çok yüksek. O yüzden lütfen Deep Web'e girmeyin. İnterneti buzdağının görünen kısmı gibi düşünürsek Deep Web'de buzdağının görünmeyen kısmı, yani internetin bizim göremediğimiz %90'ını Deep Web ve Dark Web oluşturuyor. Bu Deep Web'in kendi katmanları var ve o katmanlarda ileriye doğru gittikçe farklı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Ben de birkaç haftadır evde olduğum için Deep Web'e girmeyi denedim. Gerçekten gördüklerim karşısında şok oldum. Deep Web'e girişi farklı bir tarayıcı üzerinden ve VPN kullanarak yapıyorsunuz. Bu yüzden kimin girdiğini, nereden girdiğini, nasıl girdiğini, nereden girdiğini tahmin edemiyorlar ve bunun izini süremiyorlar. Aslında Deep Web'in yasa dışı şeylerde kullanılmasının en büyük sebebi de bu anonim olması. Deep Web'deki maillaşmalar da anonim. Çünkü Deep Web'de birine mail atmak istiyorsanız, biriyle iletişim kurmak istiyorsanız Deep Web özel mail hizmetleri var. Oradan anonim bir şekilde hesap oluşturup mail atabiliyorsunuz. Benim bugün yapmayı deneyeceğim şey ise Deep Web üzerinde bir sürü hacker sitesi var. İnternet sitelerini hackliyorlar, sosyal medya hesaplarını hackliyorlar. Pek çok farklı hacking işi yapan web siteleri buldum. Ve bugün kendim yeni bir Instagram hesabı açacağım. Bu hackerlara mail atacağım. Hesabıma erişimimi kaybettim diye, kaç paraya bu hesabımı benden geriye alırsınız diye kendimi bir hacker tutup kendi Instagram hesabımı hackle heyecanlıyım. Çünkü gerçekten bakın şimdi size bir iki tane site göstereceğim. Çok fazla da şey gösteremiyorum. Ben bu arada bunun hala anonim olduğunu düşünmüyorum. FBI, CIA, Interpol, hatta MIT, yani herkes bunu bir şekilde takip etmeyi, buradan insanları yakalamayı başarmış. Neyse, ben yasa dışı bir şey yapmıyorum. O yüzden korkmamı gerektiren bir şey de yok. Elimden geldiğince sizi Deep Web ile ilgili bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle sitelerimizi gösteriyorum. Mesela bu bir market. Deep Web'de farklı marketler var. Bu markette mesela kredi kartı satıyorlar. PayPal hesapları satıyorlar. Çalıntı, inan ya. Saçma sapan bir yer yani burası. Hani bunlar gerçekten satılıyor mu yoksa buradan adam mı dolandırıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Mesela bak burada bir pasaport sitesi var. Yani senin adına ya da istediğin farklı bir isme pasaport yapıyorlar. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Pasaport almak bu kadar kolay mı? Ne yapıyor? Şeyde yazmışlar işte Avrupa'ya ve İngiltere'ye de bu pasaportlarla girebilirsiniz yazmışlar. Ben %100 eminim ki bu pasaportlardan biriyle gümrükten geçmeye çalışsanız paket olursunuz. Gümrük memurları bir şekilde bunu işte kodundan mı, bilgisayardan mı, senin ismini sorgulayarak mı bir şekilde bunu anlarlar diye düşünüyorum. Şimdi geldik hacker sitelerine. Burada işte hacker abilerimiz yazmış. Mesela işte ben işte yasa dışı hacking'e 16 yaşındayken başladım. Hiçbir zaman gerçek bir işim olmadı. 20 yıldır bu işi yapıyorum. İşte aşağıda verdiğim hizmetler işte 250 euroya ufak işletmeler, Facebook hackleme, mail hesabı hackleme, trojan virüsü yükleme, ufak ölçekliler için 500 euro bilmem ne, burada farklı farklı fiyatlar yazmışlar. Ben 3 tane gözüme güzel gelen hacker sitesi buldum. Bir tane gizli anonim mail hesabı açtım. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye kendi adımı soyadımı vermeyeyim diye buradan bir mail adresi oluşturdum. Bu hackerların sitesinde bulunan 3 tane mail adresine de mail attım. Şunu yazdım. Birkaç gündür güvenilir hacking servisi arıyorum. Sizin web sitenize denk geldim. Bu arada hepsine aynı maili gönderdim. Sizin web sitenize denk geldim. Kendi Instagram hesabıma erişemiyorum. Instagram hesabımı geri almama yardımcı olur musunuz yazdım ve bunun fiyatı ne olur diye yazdım. Şimdi onlardan gelen cevaplar. 3 gün önce yazmışım. 3 gün önce cevap vermişler. Çok da hızlı dönüyorlar mesela. Evet, yaklaşık bir gün içerisinde cevap vermişler. Verdiği cevapta herhangi bir detay yazmamış bana. Sadece ücreti yazmış. Bitcoin'le 600 dolar.
Ben ona ne zaman bu hackleme işlemini gerçekleştirebilirsin diye sormuştum. Demo onaylandıktan sonra 4 saat içerisinde.
Şimdi bu adama vereceğim. Çalınan hesabım buydu diyeceğim ve ona 600 doları gönderdikten sonra bakalım neler olacak, hesabımı geri alabilecek miyim?
Adamın buradaki adresini kopyalıyorum. Bitcoin gönderme sisteminden de adama işte 0.083 Bitcoin'i gönderiyorum. Bastım valla. Evet, SMS onayı istiyor. Kardeş 600 dolar gönderiyorsun, emin misin diyor. Kafayı mı yedin diyor. SMS onayı bekliyorum şu anda. Buna da bastık. Ne? What? Adamdan gelen mailda diyor ki sizin hesabınızda bu hesapta çift faktörlü doğrulama olduğu için, yani hesaba giriş yapmak için telefon onayı da gerektiği için bu işlemi yapabilmemiz için ekstra 750 dolar ödemeniz gerekiyor diyor. Ama o hesapta çift faktörlü doğrulama yok. Bir telefon onayı gerektirmiyor hesaba giriş yapmak için. Tekrar şimdiden kontrol etti. Dolandırıldık.